Şimdi bir araştırma getireceğiz ekranlarınıza. O artık gelenekselleşmiş ev alma komşu al sözünü e, artık yok sayan. Çünkü artık kimse komşusunu tanımıyor araştırmaya göre. Çok büyük bir oran. E, komşuculuk yok, gidip gelme yok, tanışmak için herhangi bir girişim de yok. Neden böyle olduk bilmiyoruz ama araştırmaların sonucu epey çarpıcı.
O evvelki komşuluklarla şimdiki komşulukları mukayese edemeyiz ki. Şimdi komşuluk mu var yavrum?
Güvenir misiniz komşulara?
Yani güvenilir var, güvenilmeyen var.
Çok tanımıyorum diyorsunuz.
Aynen öyle.
Apartmanların sayısı çoğaldı, dairelerin mesafesi birbirine yakınlaştı. Ama komşuluk ilişkileri de bir o kadar uzaklaştı. iki bin beş yüz kişinin katıldığı bir araştırmaya göre kişilerin yüzde kırk üçü komşularıyla pek gidip gelmiyor. yüzde yirmi yedisi ise komşularına hiç güvenmiyor.
Ancak kendine güvenesin. Kime güveneceksin ya?
Kaç yıldır bu mahalledesiniz?
kırk sekiz.
Komşularınızın hepsini tanıyor musunuz?
Tanımam imkansız. Değişti, herkes değişti yerinden.
Eskiden?
Eskiden tanırdık, şimdi tanımıyoruz.
Areda Survey'in araştırması ortaya koydu ki, aileden sonra gelen ve en güçlü sosyal bağ olarak nitelendirilen komşuluk ilişkileri modern dünyada ciddi anlamda darbe aldı.
Eskiden de çok güzeldi komşuluklar. Şimdi komşuluk zaten her yerde yok. Sırf burası değil yani. Akrabandan daha önemliydi komşu. Şimdi öyle bir şey yok.
Kaç yıldır bu mahalledesiniz?
yirmi yıldır bu mahalledeyim.
Herkesi tanır mısınız burada?
Yani genelde yüzde kırk.
Dijitalleşmenin etkisiyle sosyal ilişkiler yerini sanal ilişkilere bıraktı.
Gidip geliyor musunuz komşularla?
Maalesef.
Komşuları hep tanıyor musunuz?
Hayır, çok kimseyle konuşmuyoruz.
Çok samimiyet yok mu artık?
Yok yok, bitti artık.
Araştırmaya göre komşulara duyulan güven cinsiyete göre farklılık gösterdi. Kadınların yüzde yirmi bir virgül altısı, erkeklerin ise yüzde otuz iki virgül yedisi komşusuna hiç güvenmediğini söyledi.
Eski komşulara güvenirdik ama şimdiki komşuları tanımıyoruz.
Bir komşumuz var, on senedir onunla.
Sadece onunla mı?
Evet.
Gidip geliyor musunuz komşularla?
Çok nadir, eskisi gibi değil.
Hatta tanımadıklarınız var mı apartmanda?
Yani var var, hiç tanımadığımız da var apartmanda, evet.
Eskiden, eskiden gidip geliyorduk yani.
Yenileri hiç artık tanımıyoruz. Çok eskiler var, onları tanıyoruz, öbürlerini tanımıyoruz.